Merhaba sevgili dostlarım, ben Murat. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Phasmophobia'dayız. Sevgili arkadaşlarım hoş geldiniz. Yanımızda Emir var, Egemencim var ve sohbet etmeye gerek Kerocum var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifler nasıldır efendim? Nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Kötü.
Niye lan, niye kötü?
Kerem'i gördüm. Kerem'i gördüm, daha kötü oldum.
Hayda. Kardeşim siz niye böyle beliniz bükük geziyorsunuz ya?
<laughs>
Nasıl böyle mi yapıyorduk?
Senin de benim bükük bu arada.
Şu an bükük mü böyle? <laughs>
Evet, şu an bükük.
İyiymiş kardeşim. Oo! Mesnevi'den <laughs>
Ben Allah'ım.
oldum Mevlana. <laughs> Şu an dönüyorsun değil mi böyle? Güzel kanka. Evet, bugünkü görevlerimiz nelermiş? Bunları hızlı bir şekilde okuyalım sizlerle beraber. Ne tür bir hayaletle uğraştığınızı keşfedin. Aa, acaba ne, nasıl olacak? Hayaletin fotoğrafını çekin demiş. Tütsü kullanın demiş. %25'in altında ortalama bir akıl sağlığı elde edin demiş. Bunları yapmak umarım kolay olur diye düşünüyorum. Senin için biraz daha araştırma yaptım. Görünüşe göre hayaletin adı Linda Jackson. Bu hayaletin sadece yalnız olanlara cevap verdiği söyleniyor.
O gacı.
Onu kızdırmak ve biraz paranormal aktivite elde etmek için adını sürekli söyleyebilirsiniz.
Gacı.
Oo, güzel.
Gacı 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 benim bende bende bende.
Hayır, gacıyı vermem.
Linda Linda.
Gacı bende kardeşim. O işi geç.
Bende bende.
Yo, bende bende bende.
La.
Günlüğünüze kanıtları not etmeyi unutmayın. Günlük kaydı ne oluyor onu bilmiyorum.
Boş o boş o boş.
Tamam kardeşim, benim bir elim boş, ne alsam? Tütsü yakın demişti. Tütsü alabilirim. İster.
Tütsü değil de haç alabilirsin.
Tamam, ben bir tane de haç alıyorum kardeşim. İsterseniz gidelim, buyurun. Ev nerede? Evi kaybettim amuniyum.
Kanka sen karşı eve git, bizim işimiz burada.
<laughs> Arada bana bir FPS drop oluyor ama neden bilmiyorum.
O, oyunun haritayı kilitlendi, herkes oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim, Erdem termometre sende değil mi?
Ben de şu an açık.
Tamam.
Ölçüyor kardeşim.
Teker teker gezeceksin arabayı.
Tamam kardeşim, böyle gezmeye başladım. Şu an 13 derece civarı, gayet güzel bir ısımız var.
Egemen neredesin lan? Ha.
Şurada gideceğimiz bir yer var mı? Yok. Kapıdan içeri.
Erdem şuraya bak, burada olabiliyor. Buraya baktın mı?
Nereye kardeşim?
Baktı baktı.
Ha, oradan gezdim geldim oradan.
Tamam.
Şöyle buyurun. Işıkları açalım mı? Nasıl yapalım?
Açamazsın şu anda. Önce garaja gel.
He, kapalı.
Önce garaja gel.
Kapalı. Garaj neresi?
Buraya gel önce.
Tamam. Tamam kardeşim. Buraları ölçüyorum şu an. Bu otomatik ölçüyor mu?
Ölç.
Ha, ölçüyor. Tamam.
Evet. Arabanın etrafında dolan. Şu odaya falan bak.
Tamam. Şu an 15 derece. Gayet güzel. <clears throat> Odamıza bakalım. Buralarda gayet iyi. Evet, ısınma gayet iyi yani evde. <laughs> Buradan bakalım.
Devam.
Tamam, devam. Buraları gezdik. Şu mutfağı gezelim. 14 derece, 11 derece, 16 derece, 13. Gayet güzel. Sağdan başlayalım kardeşim. Sünnettir. Bu o ters mi açıyorum ben? Tamam, ters açıyormuşum.
Banyomuza geldik. Banyomuz gayet derli toplu. Hayaletimiz biraz derli toplu bir hayalet anladığım gördüğüm kadarıyla kardeşim. Şuradan devam edelim. Buralarda neyimiz var?
Dereceye baktın değil mi?
He, bak ne.
Erdem'le biraz içerilerde bekle bu arada, güncellenmesi uzun sürüyor ha. Direkt öyle geçip gitme.
Tamam. Öyle bakalım. 14, 11, 12. Burada bir bug olmuş. <laughs> Bu ne?
Ayakkabı var bende orada.
Burada bir 10 derece, 13 derece. En düşük 10 burası kardeşim. Buradan da çıkabiliriz.
O iyi de. O birazdan daha da soğuyabilir onsa.
Olabilir. Biraz sonra bir...
Buranın kapısı açık. Buraya bak, burası herhalde.
Oo, bir düşüş var. 6 derece.
Tamam burası işte. Kurul Egemen.
7, 8.
Burası burası. Bakma artık.
Burası.
Şu köşeye porno setup'ımızı koyalım.
Kur kardeşim.
Tam o köşe 6 derece. Aynen buralar 6 derece kardeşim. Güzel. Ben de haçımı mı?
Versene bana Erdem'le.
Ayakkabı yerimi aldım o.
Hem açı hem termometreyi.
Ha, burada.
Tamam.
Tamam.
7 derece. Acaba şey var mı? Eksi var mı diye bakıyorum. 4 derece lan bura. Ha yok tamam. Tamam burası ya.
Şunları birazcık daha kapıya yaklaştırmayalım mı haçla şeyi, dotu?
Gerek yok.
Tamamdır kardeşim.
Şimdi hadi içeriye rushlıyoruz. Hemen bir karavana.
2,5 dakika olmadı ya herhalde.
Olmuştur.
Şu anda bitiyor muhtemelen 2,5 dakika.
Direkt atmaz herhalde amcık.
Belli de olmaz.
Başladığını nereden görüyoruz?
Aynen bitmiş.
Oo, akıl sağlığımız düşmüş bile. Kardeşim güzel. Kameramız neyimiz yerimiz güzel. Şöyle gördüğümüz gibi bir bakalım. Gece modunu da açalım. Yok, açıkmış zaten.
Porno setup'ını bu sefer iyi kurmuşuz.
Egemen ben tütsü alıyorum. Sen de haçı falan al.
Işığı kapat Egemen ekrana bakarken.
Ben gittim, ben oraya gelmem, bakmayacağım zaten kardeşim. Tütsü mü alayım?
Sen bakacaksın oğlum. Kızın yanına ben gideceğim.
Yok.
Tütsüyü ben aldım. Haçı al.
Yok, siktir. Emir kalsın.
Bir de defter al.
Emir kalsın kardeşim.
Defter al.
Ulan hayalet kızken bile <laughs> gitmek istemiyor böyle.
Ne? <laughs> Ne alakam?
Püh abaza.
Ne alakam, ben zaten erkeğim oğlum.
Tamam işte o yüzden.
Defter aldım ben kanka.
Tamam.
Erdem eşcinsel şey yapma bak, seni linçletirim ha.
Ama hayalet kız kız. Ben gideceğim.
Hani kardeş.
Kanka gidersin birazdan. Dur bir kurulalım da.
Aha.
Görev oldu mu Erdem?
Kardeşim evi niye yakmaya çalışıyorsun kardeşim?
Görev olmadı. Görev olmadı.
O zaman yara yedik bu Emir.
Aynen.
Kanka yanlış oda mı ya?
Aç.
Yo 6 derece.
Acaba Emir hani side side mi yani? Burası bir side, burası bir side falan mı? Buraya attın ya.
Kanka ortaya attım tam.
Bence buraya atsaydık bir tane. Dur gidip alıp geleyim.
Vallahi 5 derece bura.
Emir dursana oğlum acın yanında.
Oğlum arası da 7 derece. Yo 10 derece.
Emir dursana acın yerinde kardeşim. Öldürtmek mi istiyorsun bizi?
Kanka oda burası değilse açın bir anlamı yok.
O da doğru. Dur bir tane daha tütsü alıp geliyorum. Bir de o koridora atalım bakalım.
Aktivite düşük kardeşim.
Hangi koridorda Emir?
Kanka ara koridor zaten. Oğlum burası da 4 derece.
Neresi?
Burası.
Buraya mı atayım, ortaya mı atayım?
Buraya at be. Bu odaya at be.
Oldu mu?
Yo gene olmadı. Ama 4 derece.
Olmadı.
Emir bir gelsene kanka. Şuraya bir bak.
O sesi duydun mu?
Ben açtım ben. Çığlık sesi mi?
Hayır. Evet.
Duydum kanka ama bu taraftan geldi. Bende şey 7.1 var, tam buradan geldi.
Evet 7 derece bura.
Kardeşim 7.1'in avantajları.
6 derece. Kanka son tütsüyü de buraya kullanalım.
Dur gidip alıp.
Burası da değilse.
Daha iki tane daha var.
Ha tamam o zaman.
Emir bir çıkalım, bu abimiz biraz gaza geldi bence ya bir tık. Ben bir korktum, o çığlık sesi benim içimi şey yaptı.
Oğlum tam çığlık sesi değildi. Sanki böyle yırtıldı bir şey.
Baya geldi. Kanka bir tık sessizdi gibi bir şeydi. Duydum ben bu arada. Ama
Adam ASMR yapıyor bize.
şeydi böyle, nasıl diyeyim sana?
<laughs>
Bir tık çok sessizdi yani.
Erdem de kameraya boşuna bakma. Orası değil.
Duymak için gel Erdem sen de bizde 3 kişi 3 bu üçlü çok güçlü olsun. Üçlü olsun, güçlü olsun.
Kamera aldınız mı? Yeni kameraya gerek var mı? Ne alayım?
Ya orada var zaten kamera.
Odayı bulalım.
Ne alayım?
Kamera kolay. Hiçbir şey
Abi bir
Ne alayım?
alma gel.
şey alma. İçeride var zaten her şey, gel.
Oo, konuşma radyosu alacağım.
Amına koyayım gel.
Kanka onu dur ama dur bir ya. Neyse gel hadi.
Gel gel. Kanka atıyorum buraya.
Garaja gidelim. Sen aldın, ben de aldım bir tane. Sonrası değilse de diğer yere atarız.
Ha. Burası da değil.
Anasının şimdi bak sana bir küfür ederim hayalet.
Spirit Box elimde açık dursa da oluyor. Yere atsam da mı oluyor?
Hayır hayır, açma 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 açma, sakın açma. Emir şuraya falan bir baksana.
Spirit Box işe yarıyor. Niye açmasın ki?
Kerem kanka bilmiyorum, bir dur be.
Şey triggerlamamaya çalışıyoruz çünkü şu anda yerini bulamadık.
Hı.
Oğlum Ayda. Işığı at.
Emir fena sesler geliyor ya sağ taraftan.
Termometreyi atmışım amına koyayım da nereye attım?
Emir biz neden açmıyoruz kanka şu lanet ışıkları?
Gel açalım. Alt katta.
Ablamız çünkü bir tık beni kızdırdı ya. Çok salak salak sesler geliyor. Emir bu arada buradan da gelmiş olabilir ha.
Oo, açık.
Aa, sikuş diyorsun.
Açık.
<laughs>
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sağ alt taraftan da gelmiş olabilir o dediğin çığlık sesi. Burayı deneyelim mi Emir?
Kanka kapı açık.
Kaç derece?
Derece termometre elimde yok şu anda.
Emir niye almadın?
Telefonunu ortalığa attım kardeşim.
Kanka biz burada yarrağı yemek istiyoruz ya. Belli yani.
Kanka ama derece orası her yerin düşük yani.
Al gel al gel. Bence demek ki eksiye inecek kanka bir yerde. Neredesin?
Geliyorum.
Emir.
Hantiyon. Hantiyon.
Emir.
Hantiyon saklan bir yer.
Saklanacak neresi var?
Garajın köşesine falan git. En ucuna falan.
Kanka Antiyesem Erdem dışarıdan göremez beni.
Bu Hantiyon oğlum, kapı açılmıyor. Yo
Aha
Kanka direkt
yemiyor ama kapı kilitli.
kamera gidiyor, kamera gidiyor. Hans geliyor, Hans geldi.
Kanka Hantiyon ya, kapı açık.
Hunt diyorsun, Hunt diyorsun.
öleceğim büyük ihtimal.
Kamera bozuldu, kamera bozuldu.
Saldı gibi hemen.
Aynen kapı açık saldı. Gel. Ha, Erdem gel.
Kanka ben çok korkuyorum ya.
Niye korkuyorsun?
Çok gerildim lan ben bu sefer. Niye böyle oldu?
Erdem'de.
Ha.
Gel.
Geliyorum kanka.
Abi şu ışıkları açalım ne olur ya. O çığlık sesi beni var ya bitirdi ya.
Oğlum burası 16
Kanka artık odayı bulmak lazım. Aşağı gelsene.
geliyor. Kanka hunt yediğinde ayak sesi nereden geldi?
Kanka bu taraftan geldi sanki. Burada buralardan geldi gibi hissettim ama bilmiyorum.
3 derece.
Çok hiç dikkat etmedim.
12. Eksi 7 derece burası.
Ya basan bunu için. Abi ölüyordum kanka burası oldu.
Tamam çık. Seriden çık bir. Seriden çık bir.
Gelin yanıma, gelin yanıma gelin.
Kanka bir tane daha hunt yiyebiliriz.
Oğlum sen niye burada tek başına takılıyorsun amına koyayım?
Bir tane daha hunt yeriz ha, ben sana söyleyeyim.
Kanka risk alacağız. Bak itemleri veriyorum, ona rağmen risk alıyorum amına koyayım.
Nerede?
Hadi kurulacağız. Ya kurulacağız ya öleceğiz yani.
Hadi hadi hadi.
Geliyorum. Taşları maçları aldım.
Beyler
Neresi neresi?
Aşağı gel gel.
hunt yersek kendinizi feda edin. Para gitmesin.
Tamam neresi?
Emir hatırlıyor musun lan bir tane senin önüne atlamıştım. O çok iyiydi ha.
O çok kötüydü amına koyayım. Ne iyisi.
Oğlum çok güzel kurtarmıştım orada.
Ananı kendini
Ananı avradını
Aaaa!
gösteriyor.
sikeyim.
Kendini gösteriyor.
<laughs> Çok korktum.
Emir neredesin?
Ya bir şey yok. Kendini gösteriyor.
Emir
Sakin olun.
<laughs> Çok korktum
neredesin Emir?
Oğlum niye korktunuz amına koyayım?
kanka.
Kendini gösteriyor.
Ben bir depar atmışım var ya, direkt merdivene geldim kanka.
Ben diyorum Egemen nereye gidiyor?
Kanka
<laughs>
Steam'imiz kalmadı değil mi?
Çok yok. Saat attım ben oraya kanka.
Tamam doğru saymış.
Oh. Ben şu
Şunları
Freezing vardı.
hacı atacağım.
alıyorsunuz mu daha?
Vallahi aşağıya taşıyın artık haçı falan. Ben kameraya bakmaya geldim.
Emir bu ablamız bir tık kuşken bir şey ya, ben sana söyleyeyim.
Evet bir tık değişik bir şey.
Tamam tamam.
Tam bir Revenant tipi yok mu peki orospuda?
Ghost Orb var. Ghost Orb var.
Tamam.
Egemen diğerlerini de alalım. Ben boşluk yaptım elimde, geliyorum yanına.
Ben çok korkmaya başladım abi, bu sefer sen konuş. Vallahi bak ben vazgeçtim.
Yalnız ben gayim ya. <laughs>
<laughs> Ben korkmaya başladım bu gacıdan.
Ya ben biraz önce onun telefonunu yere attım.
Ghost var lan galiba.
Ona mı sinirlendi acaba?
Haç yemiş, haç yemiş. Alo.
Kaçın.
Kanka bu orospuyu sikeceğim ben ha bak.
Kaçın.
Az kaldı. Erdem sen bunun hakkından gelirsin ha.
Oğlum haçı direkt yemiş bu arada.
Direkt yemiş oğlum. Ayı oğlu ayıla. Kaç kaç Erdem'le bir tur çıkalım biz bir. Bu ablamız çok kızdı. Biz bir ilaç atalım. Akıl sağlığı ilacı. Emir benim akıl sağlığım kaç lan?
Bakıyorum. 12.
<laughs>
<laughs>
Benimki 31.
Akıl sağlığını kaybet diye buna deniyor işte. 10 oldu 10 amına. Attım bir tane ilaç 50'ye düştü.
Kanka şimdi bu agresif bir şey. Agresif neyimiz var? Revenant'ımız var. Ama Revenant yakalardı bence seni.
Ya kardeşim kim yakalıyor beni? Öldürürüm onu.
Ya kesin.
Hayalet küresi varsa Revenant Hunt.
Az önce kendini gösterdi nasıl kaçtı.
Kardeşim EMF seviye 5 yok. Parmak izi bakmadık.
Dur dur nereden aldın infoyu? Daha yeni gittik oraya ama.
EMF'yi açtım ben, koydum, yok.
Tamam da dur bir dur dur dur. Gidelim içeri bakarız. Dur kapatma hemen.
Tamam. Başka ne götürelim içeriye?
Şu an hiçbir şey yok. Bir de dondurucu soğuk var değil mi?
Kağıdı götürdün mü sen kağıdı?
Yok.
Kördü. Kördü götürmedik.
Götürmedik.
Götürmüşüz. Bir tane var burada defter.
Tamam, defteri götürdüysek tamam.
Ha ben de elimde defter. Elimde bir tane defter elimdeymiş benim.
Hı.
Atmamışım.
Onu at da içeriye. Ben de şu
Atarız abi gel. Erdem ne oldu abi? Heh.
ne <laughs> diyorsun lan?
Gel gel.
<laughs>
Sen gelmeyeceksin içeri sandım. Geldin sen.
Ben de bu sen at şunu, ben de parmak izine bakayım kapıda kanka.
Tamam. Bir tane daha bir şey alalım ama boş elimiz.
Tuz da götürelim mi ya? Tuz da götürelim.
Tuz götür. Ben de...
Çakmağı yere attım. Çakmağa ihtiyacımız var mı?
Yo. Hepsini kullandık çakma.
Tamam.
Emir atacak bir şey kalmamış. Gidiyorum ben böyle bir tane şeyle defterle. Bu arada...
Ben bir tane hap içeyim mi? 39.
Hayır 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 hayır. 39 iyi. Ben hap içtim ona rağmen 40'tayım ama.
Tuzu saat tıklayınca mı döküyordu lan?
Evet. Dışarı dökme de abi. Bu arada götten yemeğe hazır ol.
Severiz.
Bu arada burada Erdemli saklanacak bir yer mi arasak lan?
Valla saklanacak bir yer yok bence.
Aa yine ışıkları mı kapatmış bu orospu? Yok.
Var bu arada aşağıda, ben hatırlıyorum, burada vardı bir tane.
Gel gel, ışığı yaktım. Işığı kapat şimdi kardeşim.
Niye kapatayım oğlum?
Oğlum şeye bakacağız ya. Hani bu yere dökmüyor tuzu. Nasıl döküyoruz?
Bilmiyorum, Emir'e sor.
Emir nasıl döküyoruz? Söyle bakayım.
Yere doğru bakıp F'ye basacaksın.
Erdem götünü çek de hacı göreyim. Kaç bu? 2.
Oğlum sen niye tuz aldın ki? Tuz görevimiz yok bizim.
Dur dur. Dur kardeşim.
Sikim keyfine çalışıyor gene amına koyayım.
Dur dur.
Emir hiçbir şey alacak başka bir şey yok zaten kanka, dur.
Işığı kapat, ışığı.
Kanka UV alsaydınız.
Ya kardeşim.
Aldım aldım.
UV var işte.
Bakın o zaman.
Kanka bir kere daha yedi hacı, çık. Kapı açılmıyor.
Ananı sikeyim. Bir dakika.
Ananı sikeyim abi. Kanka.
Koşun artık, hunt yiyecek.
Kapı açılmıyor kapı.
Tersi açıyorsun yavşak. Kaç kaç kaç.
<laughs> Koptum amına. Ters açıyorum diye ya, orada bittim amına.
<laughs> Terse kapı açıyor gerizekalı. Lan nerede kapı, nerede dışarı, neresi burası mı?
Egemen. Onu konuşturacaksınız.
Ters aç.
Yapacak bir şeyiniz yok.
Ters açıyor diye bittim amına koyayım.
Konuşacaksın onunla.
Bir saattir kapı açmaya çalışıyor ya.
Erdemli hadi hadi. Hadi hadi kardeşim hadi.
Yok yok sen konuş sen.
<laughs>
Yok yok ben parmağa baktım, sen konuş. <laughs> Haç var mı?
Ters açıyor.
Haç var mı başka?
Bitti bitti acı bitti amına.
Maç bitti.
Oh, çok korktum.
Kanka yalnızlara konuşuyor. Birisi girecek kendini feda edecek amına.
Ya, tamam amına koyayım. Hadi görüşürüz.
Kardeşim ben
Egemen ölmeden fotoğrafını çekersen makbule geçer kardeşim.
Aldım, ondan aldım fotoğraf makinesini.
Aman.
konuşurum kardeşim, ver.
Hadi siktir git. Şunu da al.
Lan <laughs>
Hadi Erdem de hadi.
ben yapmaz diye zannettim.
Erdem'le.
Şaka yaptı
Hadi hadi yürü.
Erdem'le.
zannettim he.
Yürü kardeşim yürü.
Erdem'lerin tamam akıl sağlığı düzelmiş. Bir tane hiç ilacı hap at diyecektim de atmışmış.
Attım attım da bunu sağ tıklayınca mı çekiyordu?
Evet.
Evet evet.
Evet. Emir ben de bunu bekliyordum biliyor musun Erdem'den?
Nasıl konuşuyordum ben bununla?
Ve Spirit'i açacağım, Spirit'i.
V'ye basılı tutuyorsun. Ya şimdi gelecek ben bilmiyorum kardeşim sen git.
Kardeşim ben hiç yapmadım. <laughs>
Yaptım lan daha demin işte.
Dur.
Mönchengladbach.
Erdem'in ilk kamerasına geçelim amına koyayım. Ha.
Aynen Erdem'in kameradan izledim.
Haçı yok etmiş.
Haçları yok. Oo, nasıl salak salak yerlere bakıyor ki Erdemli bir acaba. Aa, onu da ısırmış kanka. Erdem'le hızlı konuş, hızlı.
Erdem'le haçlara bak haçlara.
Hızlı konuş Erdem'le, hızlı konuş kanka. Diğer acı da yemiş.
Tamam, ne yapacağım? Bunu atayım.
Kanka Spirit'i atsana bir an.
Haçlara niye bakmıyor?
Bakmıyor ki.
Tamam, buna sağ tıkladım.
Işığı kapatmış ki.
Hay.
Kanka.
Hay adı neydi lan?
Erdem'le. Erdem'lim. Haçlara bak ve ışığını aç. Niye kapattın ışığını?
Açık ışık. Hay bro. Şey adı neydi adı?
Linda.
Linda, Linda, write me bro, write.
Give us a sign falan de.
Give us a sign. Give us a sign Linda.
Kanka
Something.
Erdem'le haçlara bak amına koyayım artık ya.
Say something de.
Ne yapayım oğlum açları? Ha duruyor işte.
Öyle duruyor da işte bak bakalım yediğinde çıkarsın.
Yok tamam, birini yememiş.
Yemiş oğlum yemiş.
Gördüm birini.
Erdem sağ kapının oradaki ağaca baksana be.
Give us a sign. Ananı sikeyim, konuşuyor. Konuşuyor, dur. Dur.
Tamam çık buldum.
Aa.
Çık buldum.
Buldum buldum, kaç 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 kaç. 10 lira. Bu nasıl 10 lira?
Özür.
Amma evladım.
Oo. Oo. Oo, bir dakika, bir dakika. Kötü oldum, dur.
Emir bu. Emir bu yeni gelenlerden değil mi? 10 lira.
Yok değil.
Harbi mi?
Oğlum konuşuyor derken bu sadece böyle nefes verdi ha. Öyle bir şey demedi ha.
Evet öyle zaten, öyle oluyor, öyle oluyor.
Oo. Dur, akıl sağlığım gitti, dur.
Yok yok gitmemiş %50.
Kanka sadece nefes mi verdi? Oğlum konuşmadı o zaman.
Ne?
Emir o hayır hayır öyle oluyor oğlum zaten, başka bir şey demiyor amına koyayım.
Oo.
Tamam oynuyor seçin hadi.
Seçtim.
Oo, neyi seçiyoruz?
10 lira 10 lira.
10 Rayo. Tamam.
Aynen. Amına koyayım İngilizce mi diyor ya.
Oo, oğlum bir nefes verdi böyle bir hoş oldum ya. <laughs>
<laughs>
Hayalete halleniyor artık.
Ya Linda ya, yerim seni fıstık.
90. Yatın oğlum aşağı. The Mimic ne lan? Bu yine ilk kez görüyorum hayalet türü.
Evet demek ki konuşmamış.
Evet Erdem niye güvenmeyecek?
Hayır oğlum konuştu, manyak mısınız?
Oğlum nefes verdi demek de konuşmak değilmiş abi demek.
Kanka o zaman şey The Mimic'in olayı ne amına koyayım, yeni gelmiş o.
Kanka The Mimic'i ben ilk kez duydum ha hiç.
Yeni gelmiş yine.
Yüzücü.
NT ya 90 gold kazandık bilemememize rağmen. Dolar.
Egemen kardeşim ekle de ben geleyim artık.
Oo, ya arkadaşlar bulamadık ama bu yeni gelenin adını, olayını bilmiyorum.
Hadi ekleyeyim.
Umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. Yani güzeldi bence.
Ne gerekiyorsa ekleyemiyoruz.
Güzeldi bence yani. The Mimic'miş. The Mimic'in olayı neymiş abi? Farkı ne acaba?
Bilmiyorum. Buradan bakamıyoruz.
Onu bir oyuna girdiğimizde bakalım diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri öpüyor oraya.